Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık ortaya Tarçın.
Herkese günaydın. Ben Tarçın. Tarçın ve Arkadaşları başlıyor.
Ee, bu ne saygısızlık canım? Şu ağaç kakanlar da çok ileri gittiler. Yuva yapmak için aynı günü seçmeleri şart mı bunların? Şikayet edeceğim. Orman komitesine şikayet edeceğim. Heh.
Kakule dostum, bana bir şey mi söyledin?
Ne? Bu gürültüyü sen mi çıkarıyordun? Ben de ağaç kakanlar için o kadar laf ettim.
Ne? Gürültü mü? Ha, matkap. Matkabın sesinden rahatsız mı oldun? Üzgünüm. Ama dostum bu işi yapmam gerek.
Her şeyin bir zamanı var canım. Sabah sabah dır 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 dır. Bütün tüylerimi titrettin ya.
Sabah mı? Sabah mı? Güneş doğalı çok oldu dostum. Sen güne başlamak için biraz geç kalmışsın.
Geç kalmak ne mümkün. Her sabah şu horozlar ür ür ü daha gün doğmadan ötmeye başlıyorlar. Tam onlar susmuştu ki bu sefer de sen başladın. Dır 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 dır.
Aa, demek horozlardan rahatsız oluyorsun. Onlar çok önemli iş yapıyorlar Kakule. Herkese sabah olduğunu haber veriyorlar. Senin gibi her şeyden şikayet etmiyorlar.
Ya demek benim varlığımdan rahatsız oluyorsun. O zaman ben gideyim de sen de rahat rahat işini yap.
Hey, dostum bir dakika.
Eh.
Bugünlerde çok alıngan oldu bu kuş.
Hayvanların birçoğu çok iyi işçidir. Onların Elmer gibi bir sürü aleti yok. Yine de çok iyi işler çıkarırlar.
Ağaç kakanlar biraz gürültücü olabilirler. Ama ağaç kakanlar tıpkı bir matkap gibi çok sert ve güçlü gagalıdırlar ve ağaçları gagalarlar. Bu arada gagaları hiç acımaz. Çünkü onların gagaları ağaçlara bu kadar sert vursa bile acımayacak şekilde yaratılmıştır.
Bazıları da ağaç kovuklarında çok sağlam yuvalar yaparlar. Eminim hepiniz bal peteği görmüşsünüzdür. O peteklerin arıların evi olduğunu biliyor musunuz?
Ah, dur, dur. Hey büyük şef, hadi çadırımızı yapalım.
Tamam, yapalım. Peki nasıl yapacağız?
Ee, e, bize bir ip gerekli.
Ha, benim çantamda var. Bekle.
Hmm, aha. Ee, hı, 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 hmm, ee, e, hı, hı, e, ah. <laughs>
Bu iple ne yapacağız Tarçın?
Ee, çadır kuracağız. Ee, umarım. Ee, bir ucunu buraya bağlayalım. Ee, Yalçın yardım etsene.
Peki.
Ee, peki e, bu ucunu nereye bağlasak? Ee, heh, buldum buldum. Dolaba bağlayalım onu.
Tamam. Aa, bu ip çok kısa.
Ee, bu yetişmiyor. Başka ipin var mı Yalçın?
Hayır, başka ipim yok. Aa, ama nereden ip bulabileceğimi biliyorum.
Tamam. Ee,
İşte ipi buldum.
harikasın Yalçın. Hadi bağlayalım.
E, tamam.
<laughs> Evet.
Hop. Evet. Bunu buradan arkasından böyle dolaştıralım.
Aa, e, e, ha, orada düğüm at. Evet evet oldu oldu.
Tamam oldu.
Uh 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 uh.
Narçın, burası çok yüksek oldu. Böyle olacağına emin misin?
Ee, şey hayır böyle olmayacaktı galiba.
Hadi Narçın gel. Gidip ata binelim. Tıkıdık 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 tıkıdık.
Neden böyle oldu anlamadım. Ee, burası çok yüksek, burası da çok alçak.
Hadi Narçın.
Ee, neyse canım.
Yüksek. Alçak. Yüksek. Alçak. Yüksek. Alçak. Yüksek. Alçak.
Of, çok yoruldum. Ama bitince harika bir dolap olacak. Bütün aletlerimi içine koyabileceğim. Bu dolabı yüksek bir yere asmalıyım. Böylece çocuklar erişemez. <laughs> Hay Allah, dolabın yerini ölçmedim. Gidip bir metre bulayım. <laughs>
<laughs> Koca ormanda sessiz bir yer bulamadım. Ya kurbağalar vuraklar, ya kargalar gaklar, böcekler cır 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 cırlar, Elmer dırt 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 dırt. Oh, Elmer yok, dırt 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 da yok. Sessizlik. Ah, şükürler olsun. İnsanın evi gibisi yok canım.
Tıkıdık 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 tıkıdık
Ah, demek
Tıgıdık tıgıdık tıgıdık.
ta ta ta.
ki acele etmişim. Bu çocukları da nasıl unuttuk? Sessizlik istiyorum.
Tıkıdık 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 tıkıdık.
Oh!
Sessizlik.
Aa, Kakule, uk.
Uk, uk ne ne?
Of Kakule, Kızılderili selamı bilmiyor musun yani ha uk?
Ben, ben hiç Kızılderiliyle tanışmadım ki.
Bak, Narçın, gel gel. Bak burada ne var?
Ha?
Bu da Kızılderiliciye hoşça kal demek mi?
Uk.
Uk.
Narçın bak, bundan ne güzel silah olur. <laughs> Ta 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 tam ta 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 tam.
Aa, evet, evet haklısın. E, Yalçın bak bunun bir ipi var.
Aa, bu ne işe yarıyor olabilir ki?
Sakın onu elektrik prizine takmayın. Bu sese daha fazla dayanamam.
Aa evet, bu elektrik prizine takmak için. Ee, gel gel ver bakayım şunu. He, elektrik prizi.
Evet çılgın boğa.
Evet işte priz burada.
Hem açıyorlar hem de bağırıyorlar. Demedim mi açmayın diye? Gürültü, gürültü, gürültü. Önce horozlar, sonra Elmer. Sonra da bütün orman. Tam kafamı dinleyecekken bu çocuklar, artık uyumak istiyorum. Ben gidiyorum. Belki uzaya kadar giderim. Orası sessizdir herhalde.
Aa, ah, ah, oh, ah,
Oh, bu da neydi böyle?
öf, oh.
Narçın, nasıl yaptın bunu? Hadi bir daha yapalım.
Ee, hayır, hiç sanmıyorum. Bu tehlikeli bir şey olabilir.
Hadi tak şunu çılgın boğa. Bir şey olmaz. Hadi.
Üf, bak bir şey olursa karışmam meraklı kartal.
Tamam. <laughs> Hey, hey. Ta ta. Ah, eller yukarı. Ta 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 ta.
Evet, tamam tamam ateş etme. Tamam tamam.
Ben herkesi yakalarım. Dur, dur orada. Ta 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 ta.
Ah vuruldum. Ah, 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 ah,
Ah işte. İşte vurdum seni. Öldürdüm. Hey. Yaşasın, yaşasın. La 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 la. Ay, ay Narçın bak.
ah, ah.
Ah.
Ben de yapmak istiyorum Yalçın.
Al, al.
Ee, e, e, Yalçın, Yalçın bununla neler yapabiliriz bir düşünsene.
Evet, hadi bunu eve götürelim.
Yalçın dur. E,
Hadi gidelim.
ama ama dur, fişi çekmemiz lazım.
Aa evet. Çek.
He, hadi gidelim.
Hadi oturan boğa gidiyoruz.
<laughs>
İyi ki bu dolabı yapıyorum. Metreyi bulmam ne kadar zaman aldı. Artık bütün aletlerim bir arada olacak. Yaşasın. Bu da ne? Bu nasıl olmuş? Ha? Ben bu delikleri açmış mıydım? Matkap. Matkap nerede? Allah yeter Allah ya. Testere. Çiviler. Çekiç. Vidalar. Metreyi de getirdiğime göre tamam. Ama matkap yok. Matkap yok. Çocuklar almış olabilir mi? Hayır. Olamaz.
İş aletleriyle oynamak çok tehlikelidir. Yaralanabilirsiniz. O zaman da canınız çok acır. Matkap. Matkap vidalar için delikler açar. Testere. Çok keskindir. Tahtaları kolayca kesebilir.
Çekiç, çivileri çakmaya yarar. Bir çiviyle iki tahtayı birleştirebilirsiniz. Vidayı da çivi gibi bir şeyleri birleştirmek için kullanabilirsiniz. Vidayı takmak veya sökmek çok daha kolaydır. Bunun için tornavida kullanılır. Metre çok gereklidir. Her şeyin boyunu ölçebilirsiniz. Matkap, testere, çekiç, vida, tornavida ve metre.
Aa, ta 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 tam. Pam pam. Aa, vurdum seni. Tak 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 tak.
Ee,
Ta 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 tam. Pam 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 pam. Pam pam pam.
Yalçın, nerede priz vardı?
Bilmem. Aa, koltuğun arkasında bir yer vardı. Oraya takarız.
Ee, koltuk varken nasıl takacağız?
Koltuğu çekeriz.
Ee, hadi çekelim.
Hadi. Hop.
Ah, ah.
Al fişi al.
Yalçın, fişi taktım, tamamdır.
Ee, hani? Narçın. Ama bu çalışmıyor. Aa, tamam hatırladım. Buradan çalışıyordu.
Aa,
Durun, durun! Sakın açmayın.
Elmer, bunu çalıştıramadık. Bir de sen baksana.
Neyse ki çalıştıramadınız. Nasıl bu kadar düşüncesiz davranabilirsiniz?
Ama biz, ya Elmer bak biz şey...
e, şey biz e, kem e, küm e,
Bu tehlikeli bir alet. Oyuncak değil. Tehlikeli bir alet diyorum ve benden izin almadınız.
e, şey
Ya orada öyle duruyordu.
Orada öylece duruyor olabilir. Ama yine de izin almalıydınız. Ben de ortalıkta bırakmamalıydım. Tamam, bu konuda ben de hatalıyım. Sizin için de ne kadar endişelendiğimi tahmin edemezsiniz. Bir yerinizi yaralayabilirdiniz çocuklar.
Özür dilerim Elmer.
özür dilerim Elmer.
Ne olursa olsun elektrikle çalışan hiçbir şeyle oynamamalısınız. Ayrıca tahtalarımı da delmişsiniz. Ah çocuklar.
E, şey biz onu denedik sadece.
Evet. Ama Elmer çok güzel delik açıyordu. Biz de portakalı delecektik.
Ne? Portakal mı? Şükürler olsun zamanında yetişmişim.
Ee,
Sanırım ben portakalı bu haliyle daha çok seviyorum. Çocuklar, Eğer bir daha benden izin almadan eşyalarımla oynamayacağınıza, kesinlikle ama kesinlikle elektrikli aletlerle oynamayacağınıza söz verirseniz size ceza vermek zorunda kalmayabilirim.
Ceza mı?
Ay, ceza mı? <laughs> Aa, olamaz.
Evet, söz veriyor musunuz?
Evet evet.
Evet evet. Ee, söz veriyoruz Elmer.
Tahtalarımı deldiğiniz için şimdi dolabı yeniden yapmam gerekecek. Buna siz neden olduğunuza göre sanırım bana yardım etmeniz gerekir.
Aa, evet ederiz ederiz.
Tabii Elmer. Biz yardım ederiz sana. Hemencecik yaparız.
Peki matkabı da çalıştıracak mısın Elmer?
Elbette.
Peki ya Kakule?
Ne olmuş Kakule? Hem sahi nerede o?
Biz matkapla oynarken gitti gitti.
Çünkü sesi onu çok rahatsız ediyormuş.
Evet.
Ya demek çok rahatsız etti. Peki siz Tonçin amcaya gidip matkapla deldiğiniz tahtaların aynılarından isteyin. Bahçede görüşürüz.
Hey yaşasın.
Tamam tamam yaşasın hey hey.
Hmm. Hmm.
Kahverengi bu tek de ne? Bir uçak mı?
Hayır, sanmıyorum. Dikkatli dinleyin. Araba mı çalışıyor?
E, tut eti var. E, o zaman bir sandal.
Sandal olamaz. Daha büyük bir şey bu.
O zaman bir gemi.
Gemi değil. Bu, bu başka bir şey.
Ne konuşuyorsunuz siz?
E, T, e, tutet var ya tutet.
O biraz sonra boyayacağın çamaşır makinesinin sesi.
Evet, o bir çamaşır makinesi sesi. Nasıl düşünemedik anlamıyorum.
Sinan'ın annesi çamaşır yıkıyor galiba.
Hmm. Beyaz, sana çok iş düşüyor. Çünkü o bir beyaz eşya.
E, ne var bunda canım? Hemen boyalım. Hemen boyayacağım ki bütün çamaşırlar tertemiz bembeyaz olsun.
Dikkat et, renkli çamaşırları da boyama.
Ay çok komiktin turuncu.
Ben, ben nereyi boyayayım? Ben nereyi boyayayım ha?
Bak makinenin üstüne Sinan'ın annesi renkli sabunlar koymuş. Onları boyayabilirsin.
Birini ben boyayayım.
E, birini de ben boyayayım.
Ben de, ben de.
Sepeti de ben boyayayım bari. <laughs>
Orada bir çalışma düğmesi olacak. Onu boyar mısın lütfen?
Suyu maviye boyayalım.
Evet, Tina'nın annesi çamaşırları tertemiz yıkadı.
Biliyor musun? Sinan hiç çamaşır makinesinin düğmeleriyle oynamaz.
Evet.
Çünkü biliyor ki oynadığı zaman çamaşır makineleri çok çabuk bozulabilir. Makineleri de bozulursa annesi çamaşır yıkamakta çok sıkıntı çeker. Bunun için Sinan makinenin ve elektrikle çalışan aletlerin düğmeleriyle oynamaz.
Sıkı tutunun, uçuyoruz.
Uçmuyoruz. Çamaşır makinesi kurutmaya geçti.
Evet, kurutmaya geçti.
Bakın Tarçın geliyor.
Sıkı tutunun, gidiyoruz.
Sıkı tutunun, gidiyoruz.
Galiba Kakule'nin başı dertte. Bakalım neler olacak.
Oh, sonunda sessizlik. Ne güzel şey canım şu sessizlik. Nedir canım? Dır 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 dır. Ağaç kakanlara da o kadar söylendim. Onlar bile bu gürültücü şeyin yanında sessiz kalırlar. Aa, Elmer, neredesin dostum? Bak yine almışsın eline şu gürültücü şeyi. Olmaz ki canım böyle sabah akşam. Neyin var dostum? Bak bu kadar gürültücü işler yaparsan böyle strese girersin. Yoksa şu çocuklar canını sıkacak bir şeyler mi yaptı? Ben sana diyorum onlara daha sert davranmalısın. İyi bir ceza vermelisin. Aynı şeyi bir daha yapmazlar.
Öyle mi düşünüyorsun?
Ta
Demek öyle düşünüyorsun.
Tabii dostum tabii.
Peki çocuklar kadar suçlu biri daha varsa ona da öyle sert davranmalı mıyım?
Tabii dostum, kim olursa olsun mutlaka ceza vermelisin.
Peki çocukları son derece tehlikeli bir aletle oynarken bırakıp giden geveze bir kuşa nasıl bir ceza vermeliyim sevgili dostum, söyler misin?
Mesela, mesela ben... E, ne? Kuş mu? E, Elmer dostum, ceza o kadar iyi bir şey değildir aslında. Anlayışlı olmak gerek. Çocuklar işte.
Kakule, bunu nasıl yaparsın? Çocukların matkapla oynamasına nasıl izin verirsin? Üstelik onları yalnız bırakıp gitmişsin.
Ama, ama, ama ben... Bütün sabah kafamı o kadar çok şişirdim ki... Ben de akıl mı kaldı dostum?
Bu mükemmel. Senin için harika bir ceza buldum Kakule!
Ay!
Elmer. Ne? Elmer.
Ee,
Çocuklar.
e,
Ee, matkap.
e, e, e.
Ay. Ee, e, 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 e,
Tarçın ve Arkadaşları bugün de bitti. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık ortaya Tarçın.